Zamanın birinde, putlara tapan zalim bir hükümdarın yönettiği bir şehirde yedi genç yaşardı. Bu gençler, halkın çoğunluğundan farklıydı. Kalpleri imanla doluydu. Onlar, yalnızca Allah'a inanıyor, hakikatin peşinden gidiyorlardı. Ancak şehirde hakikati söylemek kolay değildi. Çünkü kral, kendisine tapılmasını istiyordu. Bu gençler onun bu tuğyanına boyun eğmediler. Zalim kralın karşısında durdular ve dediler ki, biz yalnızca bir olan Allah'a inanıyoruz. Ondan başka ilah yoktur. Kral öfkelendi. Onlara gözdağı verdi, tehdit etti. Ama gençler korkmadı. Kalplerindeki iman her şeyden daha güçlüydü. Ve sonunda şehirden kaçtılar. Dağların arasında kimsenin bilmediği bir mağaraya sığındılar. O mağarada Rablerine sığındılar, secdeye kapandılar ve şöyle dua ettiler. Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve işimizde bize doğruluk hazırlat. Ve sonra mucize gerçekleşti. Allahu Teala o gençleri derin bir uykuya daldırdı. Sanki zaman durmuştu. Ne geceyi hissettiler ne gündüzü. Yıllar geçti. Mevsimler değişti. Hükümdarlar değişti. Ama onlar mağarada bir rahmet uykusundaydılar. Kaç yıl mı geçti? üç yüz dokuz yıl. Tam üç asır sonra Allah onların uykusunu sona erdirdi. Gözlerini açtılar ve biri dedi ki, ne kadar uyuduk, bir gün mü? Belki de sadece bir günün bir kısmı. Oysa dünya değişmişti. Artık iman yasak değil, serbestti. İnsanlar Allah'a inanıyordu. Onların sabrı, cesareti ve imanı bir çağın dönüşümüne vesile olmuştu. Ashab-ı Kehf'in bu kıssası Kur'an-ı Kerim'de de anlatılır. Sabırla direnen, imanla yaşayan bu gençler, kıyamete kadar tüm müminlere ilham kaynağı oldular. Ve böylece bir mağarada başlayan sabır hikayesi, çağları aşan bir iman destanına dönüştü.